Sizler yarının büyüklerisiniz. Sizler yarının sanatçıları, bilim adamları, doktorları, mühendisleri, hukukçuları, öğretmenleri yarını şekillendirecek olan sizlersiniz. Değerli kardeşlerim, değerli evlatlarım. Sizlerin inşallah omuzlarında bu ülkemiz çok daha güzel noktalara da inanıyorum ki gelecek. Sizler de bu başarıyı elde edeceksiniz. İkence ben şehrimin bir tarzını atlayacağım. Haydi dinliyoruz seni. Eski yumurt yeni yumurt tuttuk. Bir sen al Ablam da keman çalacak. Döner sesini duyuyor musunuz? Sesini duyuyoruz. Yağmur Ezer sensin değil mi? Evet bak canım benim yağmurum Kardeşinin ismi ne? Damla. Damla merhaba sana da. Evet sizler. Bu şafaklardayım ben. Alfan. Dönmeden yok. Üstünde tutan. En Tamam. Koltuk senin. Tamam mı? Teşekkür ederim başkanım. Tamam, tamam. Peki. Sana da selamlar iletiyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Çok şanslı hissediyorum kendime. Böyle bir milletin çocuğu olduğu çocuğu olduğum için. Çok güzel. Aferin. Evet. Tek korona günlerinde bile yani ruhlarımız ayrı ama gönüllerimiz aynı. Ne güzel Biz söylüyorsun. de yani duygularımızı hissediyoruz. Duygularımızı biliyoruz, aktarıyoruz. Ben bunları söyleyeceğim. Çok güzel şeyler söyledin biliyor musun? Seni tebrik ediyorum. Güzel. Yüreğin i̇şte... çok büyükmüş maşallah. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Tabii ki Halicim, dinliyorum seni. Ee, biz iki sene önce bugün sizinle bir fotoğraf çekilmişiz. Oo ne güzel. Hadi bir gösterir misin? Vay be. Ama o zaman küçükmüşsün. İki yılda ne kadar büyüyorsun sen böyle. <gülüyor> <gülüyor> Cumhuriyet Meydanı'nda mıydık? Efendim? Cumhuriyet Meydanı'nda çekilmişiz. Evet. Evet. Sen de orada o zaman okulla gelmiştin. Öyle bir Gösteri falan mı yapmıştınız? Bir şiir okuyabilir miyim? Tabii ki. Babamla senin yazdığın şiir mi hem de? Evet, babamla birlikte yazdım. Hadi dinliyoruz seni. Ol bayrağını anlatır. Yüzyıllık bayramımız yürekler de aynıdır. Yaşasın bayramımız coşkularla kutlansın. Nice yüzüncü yılda al bayrağım şahlansın. Oo çok güzel be. Gerçekten <laughs> müthişti şiirinde. Seni de tebrik ediyorum. Teşekkür ederiz. Sen neler söylemek istersin Yusuf Eren? Ben 23 Nisan için hemen da şarkı çalacaktım. Tamam. Çok güzel olur. Senin... Bugün 23 Nisan. Çok güzel söyledi. Çok güzel çaldın. Kaça gidiyorsun Yusuf? Senin düşün tabi Aferin. Okulu özlemiştirsin tabi sende. Evet. Kardeşin okuyor kaça gidiyor? Ama okuluna gidiyor. Ama okuluna mı gidiyor? Onun ismi ne? Efendim? Onun ismi ne? Fatma Asya. Evet Asya. Peki ona da böyle hayırlı günler diliyorum. Sizi de tebrik ediyorum, başarılar diliyorum, hayırlı bayramlar. Sen neler söylemek istersin? Ben şiir ezberledim, okuyabilir miyim? Tabii ki, biz seni dinlemek istiyoruz. Çocukların Dileği Çocuklar şarkı söylerken Kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken Sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken Bulut olur, gök olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisan'da Pro Pro Saydam Kanatlı Kelebek olur. bayramlar müilletin kolay gelsin. Bayramlar. Kutlu bayramlar. Sayın başkanım. Başkanım bizi çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederiz. Biz de size teşekkür ediyoruz. Ne güzel. Biz sizler de bizi mutlu ettiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.